Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bugün sizinle harika bir video çekeceğiz. Bir paket açacağız. Başlıktan da gördüğünüz gibi. Bu videomuzda Xiaomi Mi on bir Lite telefonumuzun paket açılışını, aynı zamanda özelliklerini ve kutu içerisinde bulunan eklentilerini hep beraber göreceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım ve paketimizi açalım. Biz bunu Hepsiburada'dan aldık. Bir on gün kadar bizi beklettiler. Sebebi nedir bilmiyorum. Ama sonra kargoya verildikten sonra, e, hızlı bir şekilde elimize ulaştı. Bismillah diyerek açıyoruz. Güzel bir paketleme sanırım. Evet. Şöyle zarar görmemesi için paketin içine koymuşlar. Tabii ben bunu dezenfekte ederek biraz beklettikten sonra bu videoyu çektim. Kutunun dış görünüşü şu şekilde. Xiaomi Türkiye garantili bu arada. Burada garanti belgesi de mevcut. Ee, kutu olarak çok şık duruyor. Gayet güzel bir şekilde paketlenmiş dediğim gibi. Üzerinde bir jelatini var. Şimdi de bunu açalım hep beraber. Aa, jelatini açmadan önce aslında bir kontrol yapmamız gerekiyor. I M E I numarasından telefon orijinal mi değil mi öncelikle onu kontrol edelim. Nasıl orijinal mi değil mi olduğunu anlayabiliriz derseniz burada bir, e, paketin yan tarafında I M E I numarası var. Bu I M E I numarası türkiye nokta gov nokta tr'den sorgulanıyor. Aklınızda olsun. Hemen sorguluyoruz. I M E I numarasını yazdıktan sonra sorgula diyoruz. I M E I numarası kayıtlı, ithal yolla kaydedilen I M E I şeklinde bir yazı ibaresi çıkıyor. Bu da bizim telefonumuzun orijinal olduğunu gösteriyor. Şimdi bu jelatini iç rahatlığıyla açabiliriz. Az önce de söylediğim gibi garanti belgesi içerisinden çıkıyor. Türkiye distribütörü onaylı. Kutumuzun içinden öncelikle telefonumuzdan önce şöyle bir, e, eklenti çıkıyor. Bu eklentinin içine bakalım hemen. Pin iğnesi mevcut. Aynı zamanda belgeleri vesairesi mevcut. Bu telefonda aslında araştırırken olumsuz olarak görülebilecek şey, e, kulaklık jack girişinin bulunmaması. Bunu da bu şekilde halletmişler. Ufak bir dönüştürücü koymuşlar içine. Bu dönüştürücü sayesinde kulaklığınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Biliyorsunuz ki artık yeni telefonlarda zaten kulaklık mevcut değil. Bunun yanında Xiaomi bir kılıf yolluyor şu şekilde şeffaf. Hem telefonu koruması açısından gayet güzel hem de şeffaf olması bence bir artı. Bunun içinde başka belgeler dışında herhangi bir şey yok zaten. Bunu bir kenara alalım.
Şimdi asıl telefonun olayına geliyoruz. Telefonumuz bu şekilde, gördüğünüz gibi bir jelatine sarılı. Bu jelatinin üzerinde aynı zamanda özellikleri de yazıyor. Bu özelliklere geçmeden önce isterseniz ben size bir ekran özelliklerinden bahsedeyim. Telefonumuz beş nokta elli beş inç Amoled ekrana sahip. Aynı zamanda bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus çözünürlük özelliğine sahip. Burada zaten bundan bahsetmiş. doksan hertz ekran yenileme hızı var. Bunu şey yapmış. Ekstra hafif, gerçekten telefonlara nazaran, diğer telefonlara nazaran, özellikle benim bu telefonuma nazaran size şöyle söyleyeyim, kıyaslamak imkansız. Sadece yüz elli yedi gram ağırlığı telefonun. Benim bu telefonum sayesinde, benim bu telefonum Sony. Tabii bu telefon, e, iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında alındı ve gayet sağlam bir telefon. Ben telefonumdan memnunum açıkçası. O anlamda bir sıkıntı yok ama çok ağır. Yani şu an ikisini birlikte kaldırdığımda bu ağırlığı daha iyi anlıyorum. Ben tek elle telefon kullanan bir insanım. Hatta, e, mesleki <laughs> deformasyon gibi bir burada telefon deformasyonu oluştu parmağımda. Ufak bir çıkıntı oluştu. Çıkıntı değil. Ufak bir çöküntü <laughs> ya da girinti diyeyim artık oluştu. İşlemcisi Snapdragon yedi yüz otuz iki G. G'si gaming anlamında, oyunlar için vesaire için kullanılabildiği ve gayet iyi bir performans sağladığını, e, söylüyor. altmış dört megapiksel kamerasının olduğunu söylüyor burada. Bunun dışında başka bir özellik sarf edilmemiş. Telefonumuzun arkası şu şekilde, gayet güzel bir renkte, çok hoş bir rengi var. Bebek mavisi gibi, deniz mavisi gibi çok hoş bir rengi var. Aynı zamanda bilmiyorum size gözüküyor mu ama dalgalanıyor renk. Yani tek bir renkte kalmıyor bu. Bu telefonun siyahında arka paneli düz, simsiyah. Onu ayna niteliğinde de kullanabilirsiniz hatta o derece yani. Biz bu rengini tercih ettik. Hemen kılıfına takalım. Bu arada kendiliğinden ekran koruyucusu var. Yani ekstra bir ekran koruyucusu taktırmanıza gerek yok. Bu sizi çok uzun bir süre, eğer güzel kullanan biriyseniz telefonunuzu çok uzun süre idare eder. Şimdi telefonumuzu açıp ayarlarımızı yapalım. Telefonumuzun kurulumunu tamamladık. Birkaç, e, mail falan adres istedi. Onları yaptık bu arada. Ayrıca telefonun parmak izi okuyucusu şu yan taraftaki ses açma kapama tuşunun altındaki tuş. Bunu da söylemiş, belirtmiş olayım. Ekstra arka tarafında herhangi bir girinti çıkıntı bulunmuyor. Bu da güzel bir şey bence. Kameraları gerçekten hoş konumlandırılmış. Bence, e, ergonomik yapı açısından çok güzel gözüküyor telefon. Telefonumuzun kamerası başta da söylediğim gibi altmış dört megapiksel ana kamerası. sekiz megapiksel geniş açı lensi var ve beş megapiksel de makro lensi bulunmakta. Aynı zamanda ön kameramız da sol üst köşede konumlandırılmış. Bence bu da gayet güzel bir ayrıntı olmuş. Çünkü çok fazla or-, o tarafta herhangi bir bildirim vesaire olmayacağı için. Benim için tek eksi yanı bildirim ışığının bulunmaması ki ben bildirim ışığına inanılmaz derecede alışmış bir insanım. Neyse ki bu telefonu eşim kullanacak. Onun için bu sıkıntıyı o düşünsün tabii ki. Bu arada başta da belirttiğim gibi ekran yenileme hızı doksan hertz. Yani inanılmaz derecede hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Şu şekilde size de ne kadar hızlı geçiş yaptığını gösterebilirim. Nereye bastığımı görmüyorum bu arada. Aynı zamanda şimdiki telefonlarda olan, e, karanlık mod da bulunuyor. Enerji tasarrufu vesairesini düşünürseniz bu da sizin için, e, bir seçenek olur. Enerji tasarrufu demişken telefonumuzun pil gücü dört bin iki yüz elli miliamper, otuz üç watt adaptörü, yani yaklaşık bir saat, bir saat on dakikada telefonun şarj edilebileceği yönünde bir hizmet sunuyor. Bu arada adaptörü şarj aletini çıkartmayı da size göstermeyi, aynı zamanda kendim bakmayı da unuttum. Kutunun devamına bakmayı unuttum daha doğrusu. Çünkü telefonu elimize alır almaz biraz fazla büyük geldi bana. Bilmiyorum. Biraz fazla büyük geldi bana şarj aletinin gövdesi. Şu şekilde şarj aleti çıktı zaten kutunun tabanında. Bu ikisi çıkıyor. Onları da şöyle bırakalım. Bizim aldığımız cihazın RAM kapasitesi altı gigabayt. Aynı zamanda sekiz gigabayt olanları da var. Ee, tercihinize göre onu da alabilirsiniz. Dahili hafızası yüz yirmi sekiz gigabayt. Hoparlörümüz stereo hoparlör. Bence ses olarak gayet iyi. Şu an tabii ki daha yeni açtık, kullanmadık. Kullandıkça da herhangi bir sıkıntı vesairesi olursa sizinle bunu paylaşırım videolarımızda. Yani şu da var tabii. Başka telefonlarda çok daha iyi özellikler yok mu? Var. Ama bence alınabilecek sınıfının telefonları arasında fiyat performans açısından gayet iyi bir telefon. Bayağı araştırarak aldık zaten biz bu telefonu. Onun için gönül rahatlığıyla tercih ettik. İnternetten söyledik dediğim gibi. Ee, hepsi buradan sorunsuz bir şekilde elimize ulaştı. Telefonumuzun tanıtımı vesairesi bu şekildeydi. Eğer herhangi bir eklemek istediğiniz bir şey, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmına bırakırsanız geri dönüş sağlarım. Bu arada telefonu kullandıkça tabii ki eşim kullanacak telefonu başta da belirttiğim gibi. Ama ben de tabii ki yanında olacağım. Videoları vesaireleri bu telefondan çekeceğim. Onun için E, telefonu kullandıkça özelliklerini vesairelerini sizinle paylaşırım. Video çekerken özellikle çok yüksek kalite vaat ettiğini gördüm. Video çekerken falan e, işimize yarıyor mu, yaramıyor mu, kamerası yeterli mi, değil mi? Onu da sizin için belirtirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.